Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de sorumuza soruyla cevap vermek istiyorum. Bir erkek neden yüzüne fondöten sürmesin? Neden sürmesin yani? Sürmemesini engelleyecek ne var? Hiçbir şey yok. Bence tek bir şey var. Geçen videodan da bahsetmiştim. Cildiniz yorulur. Kapatmak değil de bence kısa vadeli çözümler bunlar. Uzun vadeye baktığınızda cildinize tamamıyla zarar. Kullanmamanız daha iyi. Ama ben geçen gratis alışveriş yapmıştım. Bu en son indirim var ya, geçen dediğim de dündü <laughs> bu arada. Böyle bir erkek böyle yaklaştı bayana. Ben de hani dikkatimi çekti. Şey sordu hani ya hani kapatıcılar var mı nerede diye, hani bana gösterebilir misiniz diye. Kadın da gitti. Yüzünde izleri varmış. Onları işte kapatmak istiyor. Bayağı bir utana sıkıla böyle soruyor hani ne yapabilirim diye. Hemen kadın dedi ki işte şu markanın iyi dedi, indirimde dedi. İşte senin de cilt tonuna göre şu olur dedi işte. Çocuğa verdi, çocuk da aldı gitti yani. Bak bu kadar. Yani herkesin ihtiyacı olabilir. Bilmek gerekmiyor. Yani gidip sormanız da almanız da yeterli. Zaten ben de bilmiyorum. <laughs> Yani fondötenleri ben de bilmiyorum şahsen. Ha, ben uzun bir süre Imex kullandım. Allah yukarıda, yalan söylemeyi de sevmem. Imex'i kullandım. Hani böyle şeydi ama benimki biraz psikolojiye dönmüştü. Hani Imex'e daha iyi olacak, daha çok alakası yok. Bir süre sonra zaten cildim iyiydi. Ben Imex'i sürerek daha kötü yapıyordum. Çünkü Imex bir süre sonra cildi yağlandırıyor, gün içerisinde parlaklaştırıyor, tonunuz koyulaşıyor. Imex'i merak eden arkadaşlar da kısa bir süre içerisinde videosunu çekerim. O da öyle bir kalsın. Şimdi herkesin bulabileceği nerede var? BB. Nerede? Bim'de var. <laughs> Nerede olacak? Aldım mı? Dur, tuttum. Hop, Garnier'in BB'si arkadaşlar. Heh, görünüyor mu? Görünmüyor. Elimi koyacağım. Elimi koymasam görünmüyor. Garnier'in BB'si, bunu ben 6 liraya dün aldım. Yolda gidiyordum. Ahmet dedim, sen ne yaparsın ne yaparsın dedim. Böyle bir video çek dedim. Belki yararı olur dedim. Bir bayanın süreceği kadar sürerseniz olmaz. Anlaşılmama bizim ilk kuralımız. Anlaşıldıktan sonra zaten bir değeri de kalmaz. Yüzüne <laughs> ben şeyi çok komik buluyorum ya, böyle kızlar yüzüne fondöteni yapıştırıyor yapıştırıyor. Of çok güzelim ya, cildim çok güzel. Cildin güzel değil. O senin cildin değil yani, anlatabiliyor muyum? Hani siz de öyle şeyler yapmayın, kötü bir şey. Bu açık tonu, bunun orta tonu vardı ama açık tonu ben arkadaşlar böyle elime biraz sürdüm.
Yere düşürdüm. Benim cildime göre koyu kaçıyor. Orijinalde koyu kaçıyor. Şu an kamerada zaten bu kameranın <laughs> renk tonlarına aldanmayın. Hemen bakın şöyle göstereyim. Hop, renk değişti. <laughs> Onun için öyle yani arkadaşlar. Şimdi yüzümü sadece yarısına uygulayacağım. Bu arada dur. Bunu neyle uygulayacağım? Elinizde falan değil ha. Bakın. Bunun altı bu renk <laughs> aslında. Görüyor musunuz? Bu şey Watsons'ta 5 liraya satılıyordu. Bunu bana sevgilim aldı. Bunun altı bu renk. <laughs> Lütfen. Bu Imex'in rengi. Ben bunu yıkadım yıkadım geçiremedim. Böyle kalmış. <laughs> Bu kötü kalmış yani. Çok pasaklı değilim. Bu temiz. Bunun rengi böyle kalmış. Aa, lütfen. Tamam mı arkadaşlar? Bununla sürmeniz daha iyi olur. Ben bunu Imex'i kullanırken ıslatmadan uyguluyordum. Onun için sanırım böyle olmuş ya. Yaklaşayım mı? Ha.
I can still see your eyes holding in thoughts that you
Bu arada arkadaşlar ben bunu sürdüm ama hani porselen gibi bir cildim olmadı diyorsanız da olmasın. Bir zahmet olmasın yani. Siz olan bir durumu daha iyi yapacaksınız ve anlaşılmaması için yapacaksınız. Zaten porselen gibi olursa dikkat çeker. Çok dikkat çeker. Şahsen bana bile fondöten var diyorlar. Yok kardeşim. Yok yüzümde. Aha sıvayım mı? Yok yani. <laughs> Tamam, alnımın da yarısına. Bunu neden nokta nokta sürüyorum? Her tarafa bence eşit dağılabilmesi için. Bu asla profesyonellikle, makyajla bir ilgisi yok. Bunu herkesin uygulayacağı biçimde söylüyorum. Benim zaten öyle bir iddiam da yok. Benim alakam da yok. Bunu sadece merak edenler olduğu için yapıyorum arkadaşlar. Şimdi iyice yaklaştım mı? Tamam mıyız? Tampon yaparmış gibi. Tüm cildime bu şekilde yayıyorum.
close to me, closer than my own heart.
Ya şimdi şey olacak. Ya Ahmet sen yaptın ama fark eden bir şey olmadı fazla. Daha flu oluyor. O kadar. Ya sizin daha çok vardır. Siz onu kendinizin ayarlaması lazım. Böyle arkadaşlarınızdan herhangi birisi, aa fondöten sürmüş. Gitti daha, bitti. Bitti. Piminiz çekilir. Haberiniz olsun. Ona göre yapın. Tekniğimiz bu şekilde. Şu an çok belli olmuyor ama bu arada renk tonu farklılıkları var diyorlar. Benim vücudum çok daha beyaz, hani beyaza doğru gidiyor. Bu kadar oluyor. Ben yüzümü çok aydınlık durmasını istemiyorum.
O şekilde arkadaşlar. Böyle süreceksiniz. Böyle yapacaksınız. Böyle şunu yapmayın. Oh, oh, oh. Ha, bir de demek istediğim bir şey var. Cildinizde ölü deriniz varsa, böyle tırtıklı tırtıklı varsa ne sürerseniz sürün daha da belli olacak. Sakın ha sakın. İlk başta onları bir güzel yontun. <laughs> Bir güzel yumuşatın. Alın yani, yontundan kastım o. Öyle yapın, yoksa çok belli olur. Dediğim gibi hani sadece hop buraya sürdüm. Oldu bitti. Ya da sadece lekem var oraya sürdüm. Aa, olmaz. Ton farkı olur. Tüm yüzünüze eşit dağıtacaksınız. Göz kapağınıza da şöyle hafif pınarınıza da şuraya da geriye kalanı yaparsanız hiç belli olmuyor ya. Sürülmemişle sürülmüş arasında bir farkım yok. Bu iyi de kameramı kötülüyorum şu an ben. Neyse arkadaşlar öyle. Bu da küçük bir çözüm bence. Hani alın deneyin, 7 lirada bir şey yok. Bunun yerine bu da 5 liraydı zaten. Bunun yerine başka bir şey almanıza gerek yok. Bunu alın. Yani 5 lira zaten. Öyle arkadaşlar. Açık tonlu aldım. Bence hani ben senden daha esmerim, gideyim orta tonlu alayım yapmayın. Bu koyu. Gerçekten koyu. Hani açık tonlu alın. Açık tonlu alın. Eğer tüm yüzünüze sürdükten sonra şuralarınızda böyle hafif şey kalıyorsa, koyu kalıyorsa buralarınıza da şöyle hafif hafif şöyle şöyle yapın. Tamam mı? Bu kadar basit. Bunu gördüğüm için çekmek ve söylemek istedim. O kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.